Komodo ejderi. Komodo ejderi dünyanın en büyük kertenkelelerinden biridir. Boyu yaklaşık üç metreye kadar uzayabilir. Ağırlığı ise yetmiş kilograma kadar artabilir. Derisi sert ve pulludur. Kuyruğu ise çok güçlüdür. Komodo ejderi Endonezya'nın Komodo Adası gibi sıcak adalarında yaşar. Evleri genelde kazdıkları toprak deliklerinden oluşur. Bu delikler çok büyük olabilir. Çünkü içinde dinlenip serinlerler. Sen bir hayvan olsaydın kendine nasıl bir yuva yapardın? Komodo ejderi etçil bir hayvandır. Bazen ölü hayvanları bulup yer. Bazen de avlanır. Avlarının arasında keçi, domuz ve geyik gibi hayvanlar vardır. Bazen de yumurta, küçük tavşanlar ve balık yer. Peki sen en çok hangi yiyeceği seviyorsun? Komodo ejderi yumurta bırakarak çoğalır. Dişi komodo ejderleri bir seferde tam yirmi yumurta bırakır. Bu yumurtalar kumla kapatılır ve sıcak toprakta sekiz ay boyunca bekler. Daha sonra yumurtalar çatlamaya başlar ve küçük komodo ejderleri çıkar. Yeni doğan küçük komodo ejderleri önce ağaçlara tırmanırlar. Çünkü yerdeki büyük komodo ejderlerinden korunmaları gerekir. Sence bir komodo ejderi bebekken ne kadar küçük olabilir? Elinle gösterebilir misin? Komodo ejderi çok büyük bir kertenkeleye benzer. Keskin pençeleri ve uzun dili vardır. Normal bir kertenkeleden çok büyüktür. Kuyruğu bir timsah kuyruğu kadar güçlüdür. Timsahlara da benzer. Hadi birlikte bir komodo ejderi çizmeye çalışalım. Uzun kuyruğunu, pullu derisini ve keskin dişlerini unutma. Komodo ejderini hangi renklerde çizeceğini de iyi düşün. Kuyruğunu ne kadar uzun yapabilirsin? Sonraki ilginç hayvanlarda görüşmek üzere.